Kilisede hiç namaz mı kılınır demeyin. Tarihte Batı Almanya'nın kalbinde Almanya Türk azınlığının geleceğini şekillendirecek tarihi bir an yaşandı. Kültürler arasında köprü kuracak ve Türklerin Almanlar tarafından sosyal hayattan dışlanmasına meydan okuyacak bir gündü. Bu videoda Köln Katedrali'nde bayram namazı kılan Türk işçilerin büyüleyici hikayesini hadi inceleyelim. üç Şubat bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Katolik dünyasının önemli bir ibadethanesi olan Köln Katedrali'nde olağanüstü bir şey oldu. Bayram namazını kılmak için kutsal bir mekan arayan Türk işçiler kendilerini bu görkemli gotik kilisede huşu içinde secdeye giderken buldular. Peki bu nasıl ve neden mi oldu? Bunu daha iyi anlamak için zamanda ufak bir yolculuk yapalım. Türkiye-Almanya İş Gücü Anlaşması otuz Ekim bin dokuz yüz altmış bir tarihinde Batı Almanya ile Türkiye arasında imzalanıp İkinci Dünya Savaşı sonrasında Almanya'nın istihdam ihtiyacını karşılamak üzere hazırlandı. Türk misafir işçilerin iki sene çalıştıktan sonra Türkiye'ye dönmeleri ve yerlerine yine iki senelik yeni işçilerin gelmesi planlanıyordu. Ancak Alman sanayisinin özel talebi üzerine bu uygulama kaldırıldı. Bu kararın günümüzde Almanya'da doğup büyüyecek milyonlarca Türk'ün kaderini şekillendireceğini elbette o zaman bilemediler. bin dokuz yüz altmış dört yılında iptal edilen söz konusu iki senelik rotasyon, Türk işçileri kendi yaşantılarında kültürel ve dini geleneklerini uygulama konusunda yeni arayışlara itti. Maalesef Türkiye'nin o dönemde bu konuda işçilerine hiçbir desteği olmadığından dolayı ve camilerin henüz oluşmamış olması onları toplu ibadetleri için alışılmadık mekanlara mecbur bıraktı. Toplu ibadetler için kaldıkları lojmanları, çalıştıkları fabrikaların depolarını ve yemekhanelerini kullanıyorlardı. Hatta bin dokuz yüz altmış üç yılında çok absürt bir görüntü ortaya çıktı. Münihli Türk işçiler bayram namazını başka yer bulamadıkları için bir bira fabrikasında kıldılar. Hayatlarını sadece çalışmaya adamış bir neslin toplumda var olma mücadelesi elbette zordu. Ancak bin dokuz yüz altmış beş yılında Köln'de yaşanacak olan bir hadise umutlarını yeşertecekti. Ramazan ayının başlamasıyla birlikte Köln'de sayıları on beş bini bulan Türk işçilerin bayram namazı için mekan arayışı bir çıkmaza girmişti. Ta ki bir kişinin tarih yazacak o fikri ortaya atana kadar. Yusuf Topçu, Türk işçilerin sıkça önünden geçtikleri ve kuleleri göklere kadar uzanan Köln Katedrali'ni işaret etti. Kilisede hiç namaz mı kılınır diye karşı çıkanlar olsa da işçilerin çoğunluğu hem yeterince büyük hem de sonuçta bir ibadethane diye bu fikri benimsedi. Katolik dünyasının önemli bir yapıtı olan Köln Katedrali yüz elli yedi metreyi bulan yüksekliğiyle dünyadaki en büyük üçüncü kilisedir. bin dokuz yüz kırk sekizde inşaatına başlanan katedralin yapımı altı yüz otuz iki yıl sürmüş, bin sekiz yüz seksende tamamen hizmete açılmıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda Köln'de ayakta kalan tek yapı olmuştur. Yusuf Topçu'nun liderliğinde oluşan cesur organizasyon heyeti, Köln Piskoposluğu'na bizzat başvurarak bayram namazını katedralde kılma taleplerini iletir. Köln Katedrali'nden sorumlu olan Kardinal Josef Frings bu isteği duyunca şaşırır ve kendisini piskoposlukta görevli olan diğer din insanlarıyla hararetli bir tartışma içinde bulur. Kısa bir süre sonra tarih boyunca yankılanacak bir yanıt verilir.
Aynı Tanrı'ya inanıyoruz diyerek Türk işçilerin talebini kabul ederler. Bayram namazını organize etmeyi görev edinen heyet, bayrama iki hafta kala aldıkları bu mutlu haberi Köln'deki on beş bin Türk'e duyurmak için hiç vakit kaybetmeden işe koyulurlar. Birkaç günde el yazısıyla altmış ilan hazırlayıp bu ilanları tüm Köln'ü bisikletle gezerek Türk işçilerin kaldığı lojmanlara dağıtıp fabrika duvarlarına asarlar. Dağıtılan ilanlarda şöyle yazmaktadır. Mübarek Ramazan Bayramı namazı Dom Kilisesi'nde kılınacaktır. Mümkün mertebe herkesin gazete, namazlık ve battaniyelerle tedarikli gelmesi rica olunur. Taşkınlığa mahal vermeden, izdiham yaratmadan yüce dinimiz ve milletimize yakışır şekilde görevimizi ifa etmeliyiz. Bayram günü namaza gelen işçiler katedralde bulunan sanat eserlerini örtmek için yanlarında örtülerle gittiğinde kendilerine ayrılan kısımdaki tüm eserlerin örtülü olduğunu görürler. Kardinal Josef Frings İslam geleneğindeki resim yasağını bildiğinden dolayı gerekli tedbiri aldırmış. Büyük gün çatıp gelmiştir. üç Şubat bin dokuz yüz altmış beş Çarşamba gününün sabahında katedralin kuzey yakasında yaklaşık yedi yüz kişi bayram namazı kılar. Katedralde Allahu Ekber nidaları yükselirken Almanlar, gazeteciler ve Hristiyan din insanları olan bitenleri merakla izlerler. Namazın ardından bayramlaşılıp herkese küçük ikramlar yapılır. İzleyenler arasında Köln Büyükşehir Belediye Başkanı Theo Braun da vardır. Köln Belediyesi adına Türk işçilere Ren Nehri üzerinde dört saat sürecek olan yemekli ve eğlenceli bir gemi turu hediyesinde bulunur. Bu hadise manşetlere taşınarak tüm ülkenin dikkatini çeker. Kölnische Rundschau gazetesi tarihi bir gündü manşeti atar. Die Zeit gazetesi ise Haçlı seferine gidenlerin uğurlandığı katedralde ezan sesi diye başladığı yazıya şöyle devam eder. Türk işçiler katedralde bayram namazı için toplandı ve giderken bağış kutularına para bıraktılar. Öte yandan da Katolik Kilisesi'nin kucaklayıcı tavrıyla Türk işçilerin günlük hayatta karşılaştıkları ayrımcılık ve dışlanma arasındaki tezat üzerinde durulur. Kilisenin tutumuna ters olarak Köln'deki lokallerin ve barların kapılarına yabancı misafirlerle yaşanan sıkıntılar nedeniyle Türklere giriş yasağı tabelaları asılmıştır. Die Zeit haberi şu şekilde bitirir. İşte bin dokuz yüz altmış beş yılının realitesi ve İncil'deki komşunu kendin gibi sevin teorisi ve pratiği. Kilise konseyi ve Köln halkı arasındaki fark ortadadır. Kilise yüzyıllar yaşındaki duvarları yıkarken halk o duvarları yeniden inşa etmektedir. Şimdi geçmişe dönüp baktığımızda katedralde kılınan bu bayram namazı Almanya'daki Türk toplumunun kimliğini koruma ve ifade etme mücadelesinin bir simgesidir diyebiliriz. Bu olaydan sonra Almanya'da daha uygun ibadethaneler oluşturulmaya başlanmış, Türk toplumunun dini ve kültürel ihtiyaçlarına daha fazla dikkat edilmiştir. Seleflerinden ilham alan Almanya Türk toplumu haklarını dini ve kültürel ihtiyaçlarının tanınmasını savunarak günümüze kadar çok yol kat etti. O gün yapılan dualar katedral duvarlarının çok ötesinde yankılandı.
Bugün Almanya'nın dört bir yanında bulunan ibadethaneleriyle, kuruluşlarıyla, şirketleriyle ve en önemlisi de insanıyla Türk toplumu yurt edindikleri yeni vatanlarına değerli katkılarda bulunmaya devam ediyor. Tarihin bu tozlu sayfalarını düşünürken birliğin gücünü ve ortak yapılan bir eylemin gelecek nesiller üzerinde yaratabileceği etkiyi sakın unutmayalım. Almanya Türklerinin teşkilatlanması için ilk ateşi yakmış olan büyüklerimizi Yusuf Topçu'yu, İbrahim Toparslan'ı ve Hikmet Uygun'u saygı ve rahmetle anıyoruz.
Göçle beraber Almanya'da büyük sorunlarımız oldu. En büyük sıkıntımız da toplu bir halde namaz kılacak bir yerimiz olmayışıydı. İşte Cenab-ı Allah bize nasip etti. Müsaadeler verildikten sonra halk coşku içerisinde elimizde battaniye, kilim ne varsa topladık geldik. Şu görmüş olduğunuz meydanlar dolmuş taşmış. Halk bizi şaşkınlıkla izliyordu. O günü unutmak mümkün değil. O zamanın Bürgermeister'ı Brown size dedi Ren Nehri'nde bir gezi seyahat tertipledik. Ücretsiz, yemekli, müzikli, eğlenceli. Şurada Altemark denen meydanda toplanmamızı halka bildirdik. O gün buraya toplandık ve gemiye bindik. Dört buçuk saatlik bir Ren Nehri seyahatimiz oldu. Dininle dinlensinler. Allah belediyeden de hepsinden de razı olsun. Alman halkına, hizmeti geçen herkese saygı ve şükranlarımı zaten söyledim. Mutluyum, gururluyum. Unutmadık, unutulmadık diyorum. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.